Selamünaleyküm. Şunu al da oturak. Hani bir müddet görüşmeyecektik. Dayanamadın değil mi?
Çok komiksin Sıtkı. Ne bunlar?
Üst baş.
Üst baş. Çünkü ben sana hiç dikkat çekme demedim değil mi?
Allah Allah. Sanki senden evvel <laughs> açıkta geziyorduk. Sen şimdi bırak onu da ağzındaki baklayı çıkar.
Bu sefer durum kötü Sıtkı. Toprak sandığımız kadar aptal çıkmadı.
Nasıl yani?
Çevirdiğimiz bütün oyunları, her şeyi biliyor. Nasıl biliyor bilmiyorum ama biliyor işte.
Allah Allah. Sen ötmedin değil mi?
Gerizekalı mısın sen Sıtkı? Bunları sonra konuşacağız. Konuşacağız ama şimdi başka bir derdimiz var. Bu kız kesin gidip her şeyi öttü Çınar'a.
Yedik o zaman. En çok da ben. Çınar kesin vurur beni.
Aynen öyle Sıtkı'cığım. Ben de bunun için buradayım zaten. Şimdi B planına geçeceğiz. Ben sana ne diyorsam aynen yapmaya devam edeceksin, tamam mı?
İyi, de bakalım ne tiyatro çevireceğiz gene.
Ben birazdan Çınar'a gidip seninle yüzleşmek istediğimi söyleyeceğim.
Sen manyadın mı ya? Ateşe balıklama atlanır mı?
Başka çaremiz yok artık. Neyse tamam işte duydun. Hadi eşyalarını al git bir an önce, ben de Çınar'a gideceğim.
Hayırlısı artık.
Sene sonu değerlendirme raporlarına göre hedeflenen büyümeyi gerçekleştirdik efendim.
Güzel. Peki Rıza Bey, bu yatırım amaçlı gayrimenkullerde.
Çınar Bey, bölüyorum ama kusura bakmayın, Yeşim Hanım geldi.
Yeşim mi?
Çınar!
Yeşim?
Neler oldu bir bilsem.
Ne oldu? Çocuğa mı bir şey oldu yoksa?
Yok yok, o gayet iyi de ben hiç iyi değilim Çınar. Özür dilerim, sizi de böldüm galiba ama.
Beyler sonra devam edelim olur mu? Teşekkür ederim.
Uf yani. Düşündükçe hala daha deliriyorum Çınar. Ben insanlar iyi olsun, her şey yolunda gitsin diye bu kadar şey yapayım, bu kadar uğraşayım, insanlara yardım edeyim. O da beni suçlasın. Olacak iş mi?
Ne oldu? Kim ne yaptı sana gene?
Kim olacak Çınar? Karın Toprak tabii ki.
Tamam gel otur şöyle, gel sakinleş.
Hayır oturamam Çınar, oturamam. O hanımefendi evime gelip öyle hakaretler etti ki bana daha hayatımda ben böyle şeyler duymadım. Sen duysan aynılarını sen de oturamazdın yerinde.
Ama bu şekilde konuşamayız ki. Sakinleş biraz, hadi gel, gel otur şöyle.
Hayır Çınar, hayır diyorum. Anlamıyorsun beni. Beni neyle suçladı biliyor musun ya? O kadar ağrıma gidiyor ki. Neymiş ben o eski kocası olan iğrenç adam Sıtkı mıydı neydi onunla işbirliği yapmışım sırf sizi ayırmak için, düşünebiliyor musun? Ya ben sana onu o kadar savundum. O beni suçlasın.
Tamam Yeşim. Hadi gel otur şöyle, sakinleş biraz, hadi gel. Gel. Sana su söyleyeyim. Benim odaya su getirir misiniz? Bir tane de kahve yap. Tamam. Hadi sakinleş biraz.
Evimi açtım ben ona Çınar. Gecenin bir vakti sokaklarda kalmasın diye gittim Beyoğullarından aldım geldim.
Beyoğlu mu? Ne işi varmış Beyoğlu'nda?
Ne bileyim otel mi arıyormuş neymiş işte. Hayır uykusuz kalıp sabahlara kadar onunla dertleştiğime mi yanayım? Hiç sevmediğim bakıcıya çocuğa emanet ettiğime mi? Yani tamam, başlarda hiç sevmediğim doğru. Hatta nefret ettim. Az çektirmedim kıza. Ama sonra onun nasıl bir insan olduğunu anlayınca ablamın yerine koydum ben onu Çınar. Lale'den sonra en çok onu sevdim.
Tamam, tamam ağlama. Üzme kendini, ağladığına değmez. Kahvenden bir yudum al.
Öyle üzülüyorum ki ben ona bütün kapılarımı açayım, onu dünyamın içine alayım. O kendi yalanlarını örtbas etmek için beni suçlasın.
Biliyorum. <clears throat> Bana da anlattı hepsini.
Bak gördün mü işte. Kim bilir daha kimlere neler anlatacak. Zaten bütün bunlar olurken biz yalnız değildik. Annem hastaneden yeni çıkmış. Torununu ziyaret etmeye, beni görmeye gelmişti. Onun yanında bana öyle kötü bağırdı ki Çınar. Kadın üzüntüden perişan oldu resmen. Bir de benim hala sana aşık olduğumu düşünüyor. Bütün bu pislikleri seni elde etmek için yapmışım. Onu da alet etmişim falan. Bak Çınar, eğer senin de aklında böyle en ufak bir şey varsa şunu bilmeni isterim ki evet seni çok sevdim. Ama sana olan aşkımı kalbime gömdüm ben Çınar. Çınar Berk'le birlikte yeni bir Yeşim yarattım. O yüzden seni de böyle düşünmeni istemem.
Hiçbirine inanmadım zaten. Ben neyin doğru, neyin yanlış olduğunu iyi biliyorum. Merak etme sen.
E, ama yine de kimsenin içinde bir şüphe kalsın istemiyorum. O yüzden gidip o adamla da Toprak'la da yüzleşmeye hazırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.